Korkunç bir ceza. Hasan Ağa başka hemşerileri gibi yapmamış, İstanbul'a karısıyla beraber gelmişti. Para kazanmak iyi şeydi ama bekarlığa can dayanmıyordu. Senelerce bekar odalarında sürünmek, sonra çürümüş bir vücut, kapanmış bir iştah ile memlekete dönmek doğrusu akıl işi değildi. Adam dünyaya bir defa geldiği gibi gençlik de bir bahar gibiydi. Göz açıp kapamadan geçiyordu. Fatih'te bir ev tuttu, açtığı helvacı dükkanı da o civardaydı. Ticareti yolunda gidiyordu. Her ay iki beşi bir arada yaptırıyor, karısı Gülsüm'ün kalın boynuna takıyordu. Gülsüm'ün boynu o kadar kalındı ki daha böyle beş bin tane beşi bir arada olsa taşıyabilecekti. Dükkanlarının önünden geçen İstanbul hanımlarına baktıkça Gülsüm'ün kıymeti nazarında büyüyordu. İnce belli, ince boyunlu, ince bacaklı, ince kollu olan bu kadınlar dar siyah çarşaflarıyla ayağa kalkmış kır sineklerine benziyorlardı. Gülsüm'ün bir baldırı üç İstanbul hanımına değerdi. Beli değirmen taşı gibi kalın, kolları asma kabağı gibi kaskatıydı. Hele kazan kulpu kaşları. Hasan Ağa karısının daha başka yerlerini de aklından geçirince gozini seveyim diye coşar, uzun uzun gerinir, yatıp dinlenmek için hemen evine koşardı. Bir gün hemşerileri tavuk pazarında verecekleri bir ziyafete onu da davet ettiler. Olmaz, gelemem, bizim avrat yalnızdır, dedi. Arkadaşları ısrar ettiler. Bir geceden ne olur, yanına bir kişicik korsun dediler. Zorladılar, zorladılar. Nihayet dayanamadı. Razı oldu, öğleyin eve geldi. Karısına, ben bu gece hemşerilerin ahengine gidivereceğim. Sen bir kişicik bul, onunla yat. Sakın korkma dedi. Çıktı gitti. Gülsüm daha İstanbul'a ayak bastı basalı ilk defa evde yalnız kalacaktı. İçine bir ürperme geldi. Nasıl bu gece tek başına yatacaktı? Hemen kendini sokağa attı. Bir can yoldaşı, bir kişicik bulmak lazımdı. Hem işte ağası da ona bul demişti. Önüne rast gelene sen kişicik misin diye soruyordu. Herkes gülüyordu. Galiba onu deli zannediyorlardı. İkindi oldu. Gülsüm sokaklarda aradığı kişiciyi bulamadı. Nihayet mahzun mahzun eve doğru dönerken karşıdan bir Külhan Bey'in geldiğini gördü. Son bir ümitle ona da sordu. Ayol kişicik sen misin? Sessizlik. Külhan Bey Gülsüm'ü şöyle bir süzdü, gülerek sordu.
Kişiciyi ne yapacaksın hanım abla?
Kocam bu gece ahenge gitti, gelmeyecek. Yalnız kalıp korkmayayım diye bana da bir kişicik bulmamı söyledi cevabını alınca benim vallahi işte o kişicik benim vallahi billahi yeminlerini savurmaya başladı. Gülsüm inandı. Külhan Bey'ini aldı, eve getirdi, karnını doyurdu, kahvesini içirdi. Yatağına yatırdı, kendisi de bu kişiceğizin yancağızına uzandı. Hasan Ağa ahenkte hemşerilerinin yanında hiç eğlenemedi. Aklı hep evde Gülsüm'deydi. Yanına misafir alacağı bir komşu kadın onu kandırır, ihtimal başka bir kocaya kaçırırdı.
Hem iyice hatırlıyordu. Köyden çıkarken Ayan Musa, "Oğul, İstanbul'a arvat götürmek adet değildir. Emme sen bu işi diyorsun. Gumesin kapısı açık kalınca içeri dilki dalar" demişti. Ya boş kalan kümese bir tilki dalarsa? Düşünmekten eğlenemedi. Gece uyuyamadı. Artık sabaha iki üç saat kalmıştı, sabrı tükendi, kalktı. Evinin yolunu tuttu, daima yanında taşıdığı anahtarla yavaşça sokak kapısını açtı. Gülsüm'ün koynuna koşuyordu. Odaya girince karısıyla çok kıvırcık saçlı bir herifin sarmaş dolaş yattığını gördü. Kan beynine sıçradı. Avazı çıktığı kadar haykırdı. Öyle haykırdı ki yıldırım düşmüş gibi, gök gürlemiş gibi pencerenin camları zangır zangır titriyordu. "Ulan gahpe karı, bu kim?" Gülsüm korkusundan koynunda yatana daha beter sarılarak "Ayol ne oluyorsun?" dedi. "İşte kişicik buymuş. Sen bana onu bul da beraber yat demedin mi?" Hasan Ağa kendine geldi. Fena dakikalarda daima bir atasözünü hatırlardı. Öfkeyle kalkan ziyanla oturur. Sesini yavaşlatarak tekrar sordu. "Ben sana erkek bir kişicik mi bul dedim. Bir dişi kişicik bulamadın mı? Ben ne bileyim, sen dişi olacağını söylemedin." Hasan Ağa hakkı, hakikati bütün hemşerileri gibi çok severdi. Başını salladı. "Senin kabahatin yok. Domuzluk bu kişiciktedir. Ben ona göstereceğim" dedi. Yatakta Külhan Bey korkusundan nefes alamıyor, kalbinin çarpıntısı odanın içinde bir duvar saati gibi işitiliyordu. Atasözünün deruni tavsiyesiyle öfkesini geçiren Hasan Ağa, Külhan Bey'ine "Haydi kalk esvaplarını giy" emrini verdi. Zavallı çapkın hemen itaat etti. Bir dakikada giyindi. Saçlarını taradı, kuşağını sardı, fesini yerden ayrıldım vari başına yerleştirdi. Hasan Ağa hala yataktan çıkmayan karısına döndü. "Şu keratanın kunduralarını buraya getir" dedi. Gülsüm kunduraları getirince aldı. Yatağın kenarında sessiz solgun ayakta duran Külhan Bey'in önüne gitti, eğildi. "Bin ulan pezevenk" dedi. Külhan Bey yine itaat etti. Hasan Ağa Külhan Bey'i sırtında odadan, sofadan, evin kapısından çıktı. Daha geceydi. Bekçilerle polisler sabah uykusuna dalmışlardı. Tenha sokaklardan geçti, sırtındaki kişiciğin tir tir titrediğini duyuyordu. Aksaray'dan, altın mermerden dolaştı. Külhan Bey artık korkusundan titremiyor, imdat için haykıracak bir ses çıkaramıyordu. Biliyordu ki karısıyla yattığı bu herif onu kesmeye götürüyor. Acaba ensesinden mi kesecekti yoksa boğazından mı? Şehadet getiriyor, tekbir çekiyordu. Artık horozların öttüğü işitiliyordu. Fecir Samatya'nın üstünü mavi ile karışık pembe bir aydınlıkta parlatıyordu. Kale kapısından dışarı çıktılar. Külhan Bey'i acaba kesmezden evvel iki rekat namaza müsaade eder mi diye düşünüyordu. Hasan Ağa elindeki kunduraları yere attı, sırtını sarsarak "İn ulan" diye haykırdı.
Külhan Bey'in korkusundan mecali kalmamıştı. Artık elleri ayakları tutmuyordu. Yere düştü. Aman ağam merhamet. İmanıma acı. İki rekat. Aman ağam imansız gitmeyeyim. Korkunun şiddetinden zavallı Külhan Bey'i namaz kılmak için abdest almak, abdest almak için bir de gusül abdesti almak icap ettiğini unutuyordu. Hasan Ağa yine bir ilkbahar göğü gibi gürledi. Ulan kerata ne söylenip patırdı ediyorsun? Sakın bir daha bizim eve gelme. İşte bu sefer seni ceza olmak üzere yedi kuleye kadar getirdim. Bir daha evimde halarsam vallahi billahi ta Ayastefanos'a kadar götürür bırakırım. Anladın mı dedi. Cevap beklemeden kuşağın arasından çıkardığı kırmızı mendille yüzünün ensesinin terlerini silerek uzaklaştı. Külhan Bey bir şey anlayamamıştı. Fazla yorgun bir ateşle hızlı hızlı evine dönen Hasan Ağa içeri girerken bö diye karısını korkutmayı düşündü. Fakat yapılan tek bir kabahat için ayrı ayrı iki kişiyi cezalandırmak muvafık mıydı? Evvel zaman çoktan geçmişti. Şimdiki devir adalet devriydi. Eve gelinceye kadar hiç öfkesi kalmadı. Hatta bir eliyle kapısının tokmağını çalarken sebebini bilmediği bir neşeyle sırıtıyor, öteki eliyle sanki çözülmüş gibi kuşağını düzeltiyordu.